Sen hoş geldin. Oralarda hoş geldin. Değerli muhtarlarım, değerli azalarım, sizler demokrasinin gerçek temsilcilerisiniz. Sizin dışında, sizlerin dışında seçilen herkes mutlaka bir yerlere atamayla aday gösteriyor. Orhan Bıçakçıoğlu'nu AK Parti aday göstermeseydi bir başkasını gösterebilirdi. Ama sizler kendi şahsi iradenizle halkın karşısına çıktınız.
Halkın teveccühünü aldınız ve bulunduğunuz mahallelerde muhtar seçildiniz, aza seçildiniz. Allah nasip ederse biz de bir dahaki seçimde halkın karşısına sizin gibi belki Allah ömür verirse çıkarız. O Turan'ın muhtarlığına göz koydum. Cumhuriyet Mahallesi'nde muhtar adayı oluruz. Tamam mı? Boyumuzun ölçüsünü alırız. Yaptıklarımızdan, yapamadıklarımızdan. Espri değil ha Turan. Birbirimizi genel hepimiz tanıyoruz. Doğma büyüme Beşikdüzülüyüz. Bu ilçeye hizmet etmek için son bir yıldır belediye başkanlığı görevinde bulunuyorum. Cenab-ı Allah nasip etti. Tam bir yılı geride bıraktık. Vatandaş teveccühünü gösterdi. Ve biz 30 Mart 2014'te Beşikdüzü'ne belediye başkanı seçildik. Daha önce siyaseten milletvekilliği görevinde de yapmış olmama rağmen gördüm ki belediye başkanlığı daha keyifli, daha zevkli, daha icracı bir yer. Bunu bilmiyordum desem yalan olur. Ha nerede oradan aşağı geldin falan. Hani bir sene önce, 15 ay önce ismimiz çıktığında Beşikdüzü'nde konuşulanları bir hatırlayın. İşte bunun kafasının gerisinde başka bir plan var. Bunun niyeti farklı. Hiç de niyetim farklı falan değildi. 2002 yılında milletvekili adayıydım. Milliyetçi Hareket Partisi'nden barajda kalmıştık. Seçilememiştik. Oyu aldık ama parti barajda kaldığı için Cenab-ı Allah nasip etmedi, gidemedik. O seçim kampanyası döneminde bir perşembe günü Beşikdüzü'nde pazar yerini geziyordum. Yanımda diğer milletvekili aday arkadaşım da vardı, Nail Çelebi. Bir yaşlıca bir teyze, biliyorsunuz pazarda bir şeyler satıyorlar. Çömeldim yanına. Teyze beni tanıdın mı dedim. Tanımadım dedi. Ya ben milletvekiliyim, Orhan Bıçakçıoğlu falan filan, öyle bir sohbetimiz oldu. Bana oy vereceksin mi dedim. Vermeyeceğim dedi. Ya niye teyze, ne yaptın Beşikdüzü'ne dedi. Ben başladım işte.
Kamera var orada ya.
Organize kurtuluş, sağlık ocağı yaptık, hükümet konağı yaptık, şuraya şu oldu yaptık, Onu yaptık, bunu yaptık.
Arkadan çekiyor bak.
En son hükümet konağı yaptık deyince bana hükümet konağı yeniyor mu diye sordu. Demek ki hükümet konağının yenmediğini ve bu insanları hükümet konağına hizmet etmiş manasının çıkmayacağını orada anlattım. 13 sene önce. Dedim ki bu Beşikdüzü'nde Cenab-ı Allah bize bir kere daha fırsat verirse bu halka bir şeyi yedirmemiz lazım. Midesine bir şeyin girmesi lazım. Paranın girmesi lazım Beşikdüzü'ne. Bu düşünceyle bir yıl önce bu göreve talip oldum ve Allah'a çok şükür seçildim. Tabii bizim Beşikdüzü'nün nüfusu 40 yıl önce 40 binin üstündeydi. Bu mübalağa değil. Ben 58 yaşındayım. Yeni Cami köyünde, Kale Güney köyünde muhtarlar burada. 70'li yıllarda 150-200 öğrenci vardı o okullarda. Benim abim Kale Güney'deydi, ben Yeni Cami'deydim. Şimdi bütün okullar kapandı. Göç veriyoruz. Niye göç veriyoruz? İstihdam sahası yok, iş sahası yok. Yani burada doğan burada doymuyor. Bunun için Türkiye'nin muhtelif illerine gidiyorlar. Geçimlerini orada sağlıyorlar. Kimisi bürokraside yükseliyor, kimisi iş hayatında yükseliyor ve bu Beşikdüzü'nü çocukken burada geçirmişse çocukluğundaki gibi hatırlıyor. Küçük, şirin Beşikdüzü. Yani kısacası dört don bostan, yan gel Osman misali bu yurdun dört bir tarafında bizim hemşerilerimiz hayatlarını idame ettiriyorlar. Hiçbirinin, buna inanın, hiçbirinin, hoş geldin muhtar, Beşikdüzü diye bir derdi yok. Onlar yazdan yaza, 2 senede bir gelecekler, 5-10 gün keyfini sürecekler. Eş dost, akraba ziyareti yapacaklar. Bizi bize bırakıp doydukları yere tekrar dönecekler. 12 yıldır bugün sözünü ettiğim insanlar gibi yaşadım. Ankara'da ve başka yerlerde, yurt dışında da bir sene kaldım. Biz de keyfimiz gıcırdı. O gıcır keyfi bozduk, bu Beşikdüzü'ne geldik. Sebep? İşte o hükümet konağı yenmiyor diyen yengeme bende bıraktığı iz. Dedim ki ben burada bilgimi, birikimimi, tecrübemi, fırıldaklığımı bu Beşikdüzü için kullanayım. Ve geldim.
Tabii eleştiri kolaydır. Ben benden önce bu makamda görev yapmış bütün belediye başkanlarımı bir çivi dahi çakmışlarsa bu ilçeye tebrik ediyorum. Sizler adına teşekkür ediyorum. Kendi adıma, ilçem adına teşekkür ediyorum. Kim bir hizmet yapmışsa, işte içinde bulunduğumuz tesis yapan başkanımıza, başka hizmetleri yapan rahmetli olan başkanlarımıza, Mehmet Özaçan başkanımıza, hepsine teşekkür ediyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Iskaladığımız bazı fırsatları geri getirme şansımız yok. Keşke deme lüksümüz yok. Ben bugün Haçkalı Baba Hastanesi'nin önünden geçerken veya Vakfıkebir Hastanesi'nin önünden geçerken içim cız ediyor ama geçen geçti. Neden Beşikdüzü'nde bir hastane yok? Veya niye yapılamıyor? Bunu altını dürttüğün zaman işte eleştiri çıkıyor. Bu eleştiriden de birlik, beraberlik adına kaçmayı yeğliyor. Ama bunun yanında bir de bu Beşikdüzü'nde yaşayan hemşerilerimiz var. Dışarıdakilere nazaren asıl fitne, fesat, dedikodu burada. Hiç olmazsa dışarıdakiler bir yakını ölürse muhtarı arıyor. Muhtar diyor mezarımı kazdır babamın anamın. Tahtasını kestir. Hocasını bul. Yani sizi bundan sonra 3 gün geliyor Kur'an'a cenazeye. Bırakıyor sizi mezarlıkta, mezarlık bekçisi olarak mezarıyla baş başa. O gidiyor gene. 40'ında 52'sinde sene devriyesinde gelirse ne yapar? Ama onların sistemi bu şekilde yürüyor. Bizim bu Beşikdüzü'ndeki bazı hemşerilerimiz, vatandaşlarımız da çoluk çocuklar onların da dışarıdadır. Büyük bir kısmı hayatlarını kazanmıştır, yuvadan uçmuşlardır. Otururlar, esnafsa 3-5 kişi, bilmem neyse, memursa, öğretmense, lıt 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 lıt, sürekli eleştiri, sürekli eleştiri, tenkit. Niye? Çünkü cebinde onun bir maaş kartı var. Maaş. Pazara çıkarsan 5 tane limon sat yap. Çoluk çocuğun rızkını, nafakasını kazan desen yapamaz. Gidiyor ay başında tık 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 tık. Emekliyse veya memursa o bankamatikten maaşını alıyor. Ama ondan sonra Beşikdüzü'yle ilgili ahkam kesmeye devam ediyor. Ne yaptın? 30 sene, 40 sene bu Beşikdüzü'nde yaşıyorsun. Bu Beşikdüzü'yle ilgili hangi riski aldın? İnanmayabilirsin hayra.
İnancın belki yoktur. Hangi iyiliği yaptın Beşikdüzü'nde? Hangi kolektif çalışmanın içerisinde bulundun diye sor, bir şey cevap veremez. Anca eleştirir. İşte biz bunlara kulağımızı kapattık. Belediye meclisindeki arkadaşlarımız. Kim ne derse desin. Yapıcı, olumlu önerileri alacağız, bakacağız, inceleyeceğiz, başımızın üstüne koyacağız. Ama yaptığım, sonuçlandırdığım veya sonuçlandırdığımız hiçbir işin eleştirisini kabul etmeyeceğim. Tenkidini kabul etmeyeceğim. Yanlış da olsa etmeyeceğiz. Bunu böyle bilin. Ama yapmadan yol gösteren varsa, Beşikdüzü için bir duygusu, düşüncesi, fikri, projesi olan varsa, buyursun, kapımız herkese açık. Herkese açık. Ben esnaf kardeşlerimden yemek yedim. Ben şoför kardeşlerimden yemek yedim. Ben öğretmen arkadaşlarımdan yemek yedim. Ben sanayicilerimle bu tesiste yemek yedim. Hep bu mihval üzerine konuştum. Bunları anladım. Beşikdüzü ile ilgili olumlu düşüncesi, projesi olanın başımızın üstünde yeri var. Ama kuru kuruya eleştiriye, tenkidi kabul etmiyor. Göreve geldiğimizden sonra bir yıl geçti. Zor bir dönemde göreve geldik. İki açıdan. Biraz sonra gelecek Büyükşehir Belediye Başkanı. Trabzon Büyükşehir oldu. Artık mülki sınırlarla Trabzon bütün ilçeleri Büyükşehir Belediyesi'nin bir alt belediyesi. Yani hepiniz biliyorsunuz, uzun anlatmama gerek yok. İl Özel İdaresi kalktı, Köyler Hizmet Getirmek Birliği kalktı. Bindik Orhan Gümrükçüoğlu'nun sırtına, bizi nereye kadar taşıyacak göreceğiz. Şimdi onun da sıkıntısı var. Biliyorum. Biz 30 Mart 2014'ten önce Beşikdüzü Belediyesi'ne gelen para ve artık gelir 1/4'e düştü. Buna inanın. Bu ay Beşikdüzü Belediyesi'ne 276 lira İller Bankası'ndan para geldi. Bakın 276 lira. Sırf işçinin ve memurun maaşı tutuyor 320 bin lira. Allah'tan 30 tane işçi kardeşimizden, memur kardeşimizden helallaştık, başka kurumlara geçirdik de biraz rahat ettik. Ödeyebiliyoruz. Ama tabii Beşikdüzü'nün nüfusu az, para da ona göre az geliyor. Ama önümüzde seçim var. Birçok hemşerimiz burada oturmasına rağmen İkametgah o hesabına Şalpazarı'nda, İskenderun'da. Trabzon'da oturuyor. Beşikdüzülü ama ikametgah burada göstermiyor. Yani bunu da muhtar arkadaşlarım bu seçmen listelere veya dağıtıldığı zaman bir baksınlar mahallesindeki apartmanda, özellikle Fatih'te, Cumhuriyet'te. Yani bu apartmanda oturuyor ama ikametgahı burada mı? Kaydı burada mı? Yani burada kaydı olsa Beşikdüzü'nün geliri bizden hizmet alıyorsa biraz daha artacak. Sıkıntıları aşarız. Parayı buluruz. Yatırımı yaparız, yaptırırız. Bundan emin olun. Beşikdüzü bu yıl 2015 yılında 50 trilyonun üzerinde kamu yatırımını alacak. 62 trilyon Beşikdüzü'ne yapılacak olan ceza ilk defa burada açıklıyor. 62 trilyon eski parayla. 25 Mayıs'ta ihalesi bitmiş olacak. İhale tarihini aldık. Yapılacak. Bir yıldır onun peşindeyiz. Yurt yapılacak 500 kişilik yatırımda ihalesi yapılacak. Kesin. Efendim, bölge trafik hizmet binası yapılacak. MOBESE sistemiyle beraber. Yatırıma girdi. 2015 yılında yapılacak. İmam Hatip'imize 200 öğrencilik yurt yapılacak. Bunlar yapılacak. Buna inanın. Beşiktaş'ın tepesine konaklama, turizm alanı şeklinde bir projemiz var. Gerçekleşecek. Teleferik gerçekleşecek, buna inanın. 30 trilyon o teleferik diye ağzımıza aldığımız 20 yıldır, 25 yıldır Beşikdüzü'nün rahmetli Gözaçan'dan beri rüyası olan o teleferiği Allah nasip ederse bu Beşiktaş'ın tepesine çıkaracağız. Bir kilometresi 3 milyon avro civarı. 30 trilyonu bulacak tepe ve şeylerine. Sıkıntılar var. Orhan Bey anlatacak size biraz sonra. Büyükşehir Belediyesi bu 1-2 ay içerisinde 3-5 kilometre beton ve asfalt yapacak. 5 kilometre o, 5 kilometre o şeklinde planlıyor. Biz Beşikdüzü Belediyesi olarak kendimizi sıkıp ne yapabiliriz? Bir ihaleye çıktık. Allah nasip ederse pazartesi günü neticelendirecek. Bir 4-5 kilometrede biz yapmak istiyoruz. İnşallah seçimden sonra bu sıkıntılarımızı gerekli yerlerde anlattık. Yani sürekli şapkadan tavşan çıkaran sihirbazlar gibi para bulmanın peşindeyiz. Başbakanla görüşmemizde bunu anlattık. Düzeltileceği konusunda sözleri var. İnşallah düzeltirler. Ama düzelmediği takdirde de ümitsiz değilim. Yapılması gerekenleri de yapmanın gayreti içerisinde olacağız.
Tabii ben diğer konuşmalarımda söylüyorum da bazı arkadaşlar başka taraflara çekiyor. Bir ilçede yaşayan insanların ne kadar kültürlü olduğu, ne kadar eğitimli olduğu muhakkak önemlidir, muhakkak önemlidir. Ama benim için bundan daha önemlisi bu ilçede yaşayan insanların ne kadar akıllı olduğu. Ne kadar akıllı olduğu. Hadise bu. Biz aklımızı kullanmak zorundayız. Şimdi ineğe sağarsın, sütünü alırsın. Sağılmayan inek ahırda beslenmez. Siyaset de böyle bir şey. Siyasetten hizmeti almamız lazım. Hizmeti almanın yolunu iyi idrak etmemiz lazım. Biz Trabzon milletvekilsiz kalmaz. Türkiye hükümetsiz kalmaz. Seçimler bitmez. 4 senede bir, 5 senede bir oluyor. Ama mutlaka bu ilçeye göç veriyorsa, bu ilçeye yatırım gelmesini istiyorsak, bu ilçede hizmeti istiyorsak, nüfus artışını istiyorsak, paranın girmesini istiyorsak akıllı davranmak zorundayız. 7 Haziran seçimleri bu açıdan ilçemiz için önemli. Bir diğer önemi de benim burada belediye başkanı olmam hasabıyla önemli. Bu konuda muhtar arkadaşlarıma, kardeşlerime, azalarımıza bir şey empoze etmek istemiyorum. Şunu şunu yapın, şuna verin, buna verilmeyin demiyorum. Sadece akıllı olalım. İlçe olarak akıllı olalım. Yani ben her Ankara'ya gittiğimde koşuşturuyorum. Buraya nasıl bir yatırım daha gelebilir? Şimdi fakülte istiyor insanlar. İnsanlar işte hastane istiyor. Niye istiyor bunu? Bura kalkınsın diye. Ama yapılabilmesi için, bakın bir yurt yaptırabilmek için, bir sürü hengameden geçti. Bir sürü hengameden geçti. Tarihi eser diye işte yandı, yıkıldı, şu oldu, bu oldu. En sonunda başardık, yıktık attık. Bir yıldır ona uğraşıyoruz. 500 kişilik yurt var diye. Ama maalesef bu benim ilçem, sizin ilçeniz. Bazıları bu ilçede misafir gibi yaşıyor. Bazıları sakin gibi yaşıyor. İlçenin sakini Ahmet Efendi, Mehmet Efendi. Ben istiyorum ki bu ilçede bizler sahibi olarak yaşayalım. Denizden iki kamyon veyahut da iki gemi kum aldık. Bu sahil güvenlik bindi bize.
Efendim Beşikdağ'ın tepesine bir makine attık. Ormaniye bindi bize. Yukarıya bir makine attık. Gene ormaniye bindi. Muhtar arkadaşlar araya girdi. Şimdi, ya bu ne ya? Bu kadar şikayet olur mu? Şikayet, şikayet, şikayet. Neyse. İnşallah düzelecek. Şimdilik hoşça afiyet olsun diyorum. Ben şimdi hoş beş edeyim Orhan Bey'i.
Eyvallah başkanım. Cümleten selamünaleyküm. Rahatsız olmayın. Selamünaleyküm cümleten. Allah razı olsun hepinizden. Buyurun. Peki. Afiyet olsun.